Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir korku oyunuyla karşınızdayım. Birkaç video önce ya da bir iki videomda size korku oyunu atacağım, korku oyunu atacağım diye artık dilimde diken kalmadı arkadaşlar. Bugün Korku Hastanesi 3 oynuyoruz. Ben de sizlerle birlikte ilk defa oynayacağım. Şimdi burada Türkçe yapalım. Yüksek düşük orta ultra'yı alalım. Oyna. Ne trend yolu ya. Lütfen bekleyin. Yükleniyor. Haberden sonra falan filan diyor. Hadi bakalım. Bu ne lan? Silah var. Amma mermi mi demekti ya? Aynen mermi demekti. Oo, oyunda silah da var. Fazla. Nasıl geçeceğiz? Ha, skip. Oyunu kaydetmeyi unutmayın. İyi tamam o zaman biz bunu bu videoya 5 veya 10 like geçersek bu seriye devam edeceğim. Korku Hastanesi. Eğer bitiremezsek. Abi. Korku Hastanesi 3. Bas gaza bas. Bismillah acaba. Ay. Abi. Dur dur. Yaratıklardan uzaklaşırsan seni göremez ve duyamazlar. Oğlum bu ne diyor lan? Yaratık yaratık diyor, bir şey diyor. Aha. Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Ne oldu lan? Yok. Ha, geldik. Bununla koşuyorsan bununla da yürüyoruz zaten bildiğimiz gibi. Walter yaralandım ve kendimi iyi hissetmiyorum. Buradaki kulübede dinlenmek istiyorum. Gel dinle. Ben de geleyim o zaman, ben dinleneyim. Hop biz giremiyoruz. Çok güzel. Aha. İyi orada bir şey var yalnız ha. Baba da param piçmiş. Ne yapalım artık? Mesela ona yardım etmem gerekiyor. Bir şeyler bulmalıyım. Hadi git bul. Hoca şurada birisi var. Sanırım ileride bir benzinlik var. Orada bir şeyler bulabilirim. Ya Walter kardeşim sen niye buralara geldin ki, ben anlayamadım seni ya. Aha. Mike lütfen yardım edin. Kasabada çok kötü şeyler oldu. Aklını kaçıran doktor herkesi yaratığa dönüştürdü. Evinin altındaki büyük tünelde saklanıyorum. Onun yok edilmesi gerekiyor. Yanımdaki silahla kendini koruyabilirsin. Allah senden bin kere razı olsun Mike.
Hadi bakalım şuraya gir diyor. Ana bu ne? Lan ölmedi. Ölmedi. Ölsene lan. Aha. Alabiliyor muyuz devresini? Alamıyoruz. Çok güzel. Girelim. İnşallah önümüze bir şey. Aha. Bu ne? Mermi. Nasıl alacağım bunu? İki mermi daha aldık. Çok güzel. İki adım setinin Melisa'ya ulaştı. Ha. Koşan Melisa şuradaydı değil mi? Alacağım ben yürüyerek giderim ya. Dur. Bu ölmek üzere. Sivillere zarar verme diyor. Oha, demek ki Melisa'ya da sıkmayacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım bakalım bakalım. Arabaya bindim. Teşekkür ederim, dinlenmeye ihtiyacım yok. Sanırım motosiklet bozuldu. Burası büyük bir kasaba. Ya gerizekalı zaten büyük bir kasabaya benziyor. Baksana ya. Kafayı yiyeceğim şimdi. Yola devam etmek için motoru tamir etmeliyim. Bazı malzemelere ihtiyacım var. Kasabayı araştırmalıyım. Ne oluyor? Welcome to town. Kasabaya hoş geldin. Oo, mükemmel bir kasaba. Ya dört dörtlük çok beğendim. 10 üzerinden 10 veriyorum. 100 veriyorum bak. Nasıl bir... Acı şurada bir şey parlıyor. Burada da parlıyor. Araba var lan. Kaçıyor muyuz? Ne oluyor? Ya da bir ev var, göz atsam iyi olacak. Tamam Walter'cığım. Tamam. Aha burada da mermi var. Çok iyi, 3 mermi. O da. Bismillah, şurada da bir şey var. Hemen has. Bu ne lan? Oh lan öyle. Var ya. Oh, anam. Ölsene lan. Lan. Bu ne böyle ya? Şu yukarıda bir ev var. Hemen gidelim. Oh, oh, oh. Geliyor. Ay, ay, kaç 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 kaç. Keşke şu Tofaş'a binsek de kaçsak ya. Keşke öyle bir şey olsa. Keşke öyle bir hikaye olsa. Daha bu kendi kendine geldi. Ben yukarıdaki eve asla gitmem. Bu ses ne oğlum? Ne oluyor lan? Ben Allah Allah, ben bir şey anlayamadım oyundan. Aa, peşimizde biri var. Demek ki.
Oğlum biz niye bu kiti buna vermedik ki? Bu bize yardımcı yoldaş olurdu. Mike'cığım. Vallahi korkuyorum. Hacı biri bizi takip ediyor. Yemin billah biri bizi takip ediyor. Dur bakayım. Hepiniz gelin lan. Hepinizi tek indiririm. Buradan dağdan direkt akıp kaçabiliyor muyuz? Dur bakayım. Aha. Vallahi kaçabiliyoruz. Hadi kaçalım. Oyunun bug'ını buldum. Diyeceğim de. Yok abi. Bu ses çıktığına göre biri bizi takip ediyor. Oğlum bu ne lan? Daha evlere de girmedik ki, daha evlere gireceğiz. Arkadaşlar bu bölümü burada sonlandıralım. Abone olup like atmayı unutmayın. 10 ya da 5 like geçerse devamı gelir. Hoşça kalın.